Dünyadan sadece 1500 yıl uzaklıkta olan, çıplak gözle görülebilen büyük Orion Nebulası en eski zamanlardan beri bilinmektedir. Araştırmacılar, Hubble'ın elde ettiği en popüler görüntülerden olan Orion Nebulası'nın içinde kendi sistemimize benzeyen gezegensel sistemlerin başlangıcı olabilecek yeni diskler keşfettiler.
In the soul, just under the belt in the constellation of Orion the Hunter, is the majestic Orion Nebula.
Orion Nebulası, Orion Avcı takım yıldızının hemen altında yer alır.
The Orion Nebula is one of the best-known examples of a star-forming nebula, a swirling cloud of gas and dust where stars begin their journey of life.
Yıldızların yaşamlarına başladığı gaz ve toz bulutlarıyla Orion Nebulası, yıldız oluşum nebulalarının en güzel örneklerinden biridir.
Now, in the early 1990s, astronomers discovered so-called proplyds in Orion using Hubble.
Astronomlar 1990'lı yıllarda Hubble Uzay Teleskobu'nu kullanarak Orion Nebulası'nda protogezegenler keşfetmişlerdir.
Proplyd is a protoplanetary disk, and it forms along with newborn stars in a spinning mixture of gas and dust.
Evrenin gelişimi sırasında oluşan protogezegenler bir diskten oluşur ve gaz ve toz bulutunun içinde dönen yıldızların etrafında yer alırlar.
At the center, you have a star form, and around it, bits of dust come together to form a disk.
Merkezlerinde yıldızlar oluşur ve etrafında bir disk meydana getirecek şekilde öbeklenmiş toz parçacıkları bulunur.
Essentially, proplyds are thought to be young planetary systems in the making.
Meksika'nın güney bölgelerinde yer alan eski Maya uygarlığı ve Kuzey Orta Amerika antik uygarlıklarının birçoğunda olduğu gibi gökyüzüyle çok ilgilenmişlerdir. Orion takım yıldızı ve Orion Nebulası bu uygarlıkların efsanelerinde çok önemli bir rol oynar. Bu efsaneye göre takım yıldızının merkezinde yer alan en parlak 3 yıldız fırını ve nebulada onu ısıtan ateşi temsil eder. 17. yüzyılda teleskop icat edildikten sonra astronomların ilk hedeflerinden biri olan Orion Nebulası, yüzlerce yıl önce astronomik fotoğrafların öncüsü olan Amerikalı astronom Henry Draper tarafından fotoğraflanan ilk nebuladır. Draper, 1880 yılında çekilen bu fotoğrafı astronomi tarihindeki kilometre taşlarından biridir. Orion Nebulası'nın güzelliği sadece görünüşünde değildir. Astronomların bu nebulayla bu kadar ilgilenmelerinin nedeni etrafını saran gaz bulutlarını ısıtarak parlamalarına neden olan devasa yıldızlarıyla dünyaya en yakın yıldız oluşum bölgesi olmasıdır. Bu büyüleyici obje Hubble'ın özel popüler gözlemsel hedeflerinden biridir. Orion Nebulası'nın çekilmiş en net görüntüsü 2006 yılında yayınlanmıştır. Hubble'ın gelişmiş kamera sistemleriyle elde edilen bu görüntüde çeşitli boyutlarda 3000'den fazla yıldız görülüyor. Bu yıldızlardan bazıları daha önce görülebilir ışıkta görülememişti. Gaz ve toz bulutu karışımlarındaki hareketliliğe bakarak Orion Nebulası'nda devamlı bir aktivite olduğunu görebiliyoruz. Astronomlar Hubble'ın gelişmiş kamera sistemlerindeki geniş alan kanalından elde edilen bilgileri kullanarak Orion'un gaz bulutları içinde iki farklı disk tipi tespit etmişlerdir. Bunlardan biri kümedeki en parlak yıldıza yakın olan Theta 1 Orionis C diski ve diğeri ise ondan uzakta yer alan disklerdir. Yıldız, disklerin içinde gazı ısıtarak parlamalarına neden olmaktadır. Uyarılmış maddeler hepsi parlak yıldıza bakan ve nebulanın içinde gelişigüzel bir şekilde yer alan birçok parlak zirvenin ortaya çıkmasına neden olmuşlardır.
Dışarı doğru fışkıran madde birikimleri ve şok dalgaları gibi değişik etkiler bu büyüleyici objenin görüntüsünü daha da güzelleştirmektedir. Şok dalgaları yakındaki devasa yıldızda oluşan rüzgarın nebuladaki gazla karşılaşması sonucu oluşur ve farklı şekillerin ortaya çıkmasına neden olur. Bu şekiller bazen bumerang veya oklara benzerler ve protoplanetin bir uzay denizanasına benzemesine neden olurlar. Uzaktaki diskler yıldızdan gazın yanması için yeteri kadar enerjik radyasyon alamazlar. Bu disklerin arka plandaki parlak nebulanın önünde karanlık silüetler olarak görünmelerinin nedeni budur. Diskin içindeki toz arka plandaki ışığı emer. Astronomlar bu silüet disklerindeki toz tanelerinin bir araya toplanarak gezegenimize benzeyen gezegenlerin oluşmasına neden olduklarını düşünüyorlar. Proto gezegenin bir kısmını aydınlatan yıldızların parlaklığı sayesinde bu gezegenleri net olarak görebiliriz. Bu hem iyi hem de kötü bir şeydir. Yıldızları aydınlatan güçlü radyasyon bu gezegenlerin varlıklarını tehdit etmektedir. Disk maddesi ısınınca dağılarak çözülecek ve böylece gezegen oluşturma ihtimali ortadan kalkacaktır. Bu parlak proto gezegenlerin bazıları parçalanmaya mahkumdur. Ancak diğerleri hayatta kalarak gezegensel sistemlere dönüşebilirler. Proto gezegenleri görünebilir ışıkta görmek çok zordur. Ancak Hubble'ın yüksek çözünürlüğü Orion Nebulası'nın dünyaya olan yakınlığıyla birleşince bu büyüleyici objeleri görmenin tadını çıkarıyoruz. Her ne kadar bazı proto gezegenler basit lekeler gibi görünseler de bazıları oluşacak olan yeni güneş sistemlerinin tohumlarıdır. Hubble Uzay Teleskobu'nu kullanan araştırmacılar özel bir çalışmayla Satürn'ün halkalarının karşıdan görünüşünü yakalamışlardır. Bunun sonucunda devasa gezegenin kutup bölgeleri net bir şekilde görülebilmektedir. Her 15 senede bir bu pozisyonda görüntülenen Satürn'ün kuzey ve güney kutup ışıkları avantajlı konumu sayesinde net bir şekilde görülerek inceleniyor. Satürn, Güneş etrafındaki dönüşünü yaklaşık 30 yılda tamamlar. O nedenle bu gezegenin kutup bölgelerini aynı anda görebilme şansı çok azdır. Hubble, Satürn'ün kutup yıldızı ışıklarını 1990 yılından beri görüntülemektedir. Ancak 2009 yılında Satürn'ün halkalarını iki kutup bölgesi açıkça görülecek şekilde tam karşıdan görme imkanı bulmuştur. Satürn, ekinoksa yaklaştıkça iki kutupta güneş ışığı alır ve güneşten gelen ışıkla kutup bölgelerinde aydınlanma meydana gelir.
Devasa halkalı bir gezegen olan Satürn, Güneş yörüngesindeki en ilgi çekici gezegenlerden biridir. Hubble, kısa bir zaman önce Satürn'ün iki kutbunu da aydınlatan büyüleyici kutup ışıklarını yakalamayı başarmıştır. Bu görüntüler üzerinde yapılan incelemeler sadece hareketsiz bir görüntü incelemesinden çok, araştırmacılara Satürn'ün kutuplarının davranış şeklini takip etme imkanı tanımıştır. Ocak ve Mart 2009 tarihleri arasında elde ettikleri bilgilerle oluşturdukları film, astronomların kuzey ve güney kutup ışıklarını incelemelerine olanak sağlamıştır. Böyle bir olay çok az yaşandığı için yayınlanan bu yeni görüntü büyük bir ihtimalle Hubble'ın gezegensel komşumuzla ilgili yakaladığı en iyi ekinoks filmi olacaktır. Her ne kadar çok uzak olsa da Güneş, Satürn'ün ana yıldızıdır ve bu gezegen üzerindeki etkisi çok büyüktür. Güneş, devamlı olarak güneş rüzgarı adı verilen parçacıklar yayar. Bu parçacıklar Satürn de dahil olmak üzere Güneş sistemindeki bütün gezegenlere ulaşır. Gezegenin manyetik alanındaki trafik şeritlerine benzeyen şekiller, elektrik yüklü parçacıklarla birlikte kutupların arasında yer alır. Manyetik alan kutup bölgelerinde daha güçlüdür ve parçacıklar bu bölgelerde yoğunlaşırlar. Burada atmosferin dış katmanlarında atomlarla etkileşime girerek kutup ışıklarının ortaya çıkmasına neden olurlar. Dünyada da yaşadığımız bu olayı kuzey ve güney ışıkları olarak adlandırıyoruz. İlk bakışta Satürn'ün kutup ışıkları gösterisi simetrik gibi görünür. Ancak yeni bilgiler daha detaylı olarak incelendiğinde astronomlar kuzey ve güney ışıkları arasında küçük farklılıklar keşfetmişlerdir. Bu farklılıklar Satürn'ün manyetik alanı hakkında çok önemli bilgileri ortaya çıkarır. Kuzey ışıklarının ovali güneyinkinden daha küçük ve daha yoğundur. Bu, Satürn'ün manyetik alanının gezegende eşit bir şekilde dağılmadığını göstermektedir. Satürn'ün manyetik alanı biraz dengesiz olmakla beraber kuzeyde güneydekinden daha yoğundur. Bunun sonucunda kuzeydeki elektrik yüklü parçacıklar güneydekine göre daha yüksek enerjilerle ısınarak atmosfere gönderilirler. Bu olay 2004 yılından beri gezegenin yörüngesinde bulunan uzay aracı Cassini'nin elde ettiği verileri doğrulamaktadır. Hubble tarafından gözlemlenen Satürn'deki bu etkileyici ışık gösterileri Satürn'ün en ilgi çekici özellikleri değildir. Ancak bize kendi gezegenimiz ve manyetik alan hakkında bir şeyler öğretebilir.
Hubble, Aslan Üçlüsü'nde bulunan sıra dışı anatomiye sahip bir galaksinin büyüleyici görüntülerini elde etmiştir. Bu görüntülerde asimetrik spiral kollar ve yerinden oynamış çekirdeği açık bir şekilde görülebiliyor. Bu garip anatomi büyük bir ihtimalle üçlünün diğer iki üyesinin çekim gücü nedeniyle ortaya çıkmıştır. Messier 66 adındaki sıra dışı spiral galaksi, Aslan takım yıldızının içinde ve yaklaşık 35 milyon ışık yılı uzaklıkta yer alır. Messier 66, Messier 65 ve NGC 3628 ile beraber Aslan Üçlüsü'nün üçte birini oluşturur. Birbirleriyle etkileşen spiral galaksilerden oluşan bu üçlü, Messier 66 grubunun bir parçasıdır. Messier 66 devasa boyutuyla üçlüdeki en büyük gezegendir ve yaklaşık 100 bin ışık yılı genişliğindedir. Galaksinin ana diskinin üzerinde tırmanıyormuş gibi görünen sıra dışı spiral kollara sahip olan Messier 66'nın çekirdeği yerinden çıkmıştır. Bu asimetri çok sıra dışıdır. Yoğun gaz ve toz dalgaları ve yeni doğan yıldızların rüzgarları çoğunlukla galaksinin merkezinden simetrik olarak çıkarlar. Astronomlar Messier 66'nın bir zamanlar düzgün bir şekle sahip olduğunu ve büyük bir ihtimalle iki yakın komşusunun çekim gücüyle şeklinin bozulduğunu düşünüyorlar. Hubble, Messier 66'nın çarpıcı toz şeritlerini ve spiral kollardaki parlak yıldız kümelerini en ince ayrıntısına kadar görüntülemiştir. Görüntünün mavi ve pembe bölgelerinde yer alan yıldız kümeleri, ana galaksilerin zaman içinde nasıl oluştuğunu göstermesi açısından astronomlar adına çok önemli bir bilgi kaynağıdır. Messier 66 en büyük süpernova patlamalarının yaşandığı galaksidir. 1989'dan beri 3 farklı süpernova patlamasına ev sahipliği yapan bu spiral galaksideki son patlama 2009 yılında yaşanmıştır. Süpernova, içinde bulunduğu galaksinin anlık olarak parlamasına neden olan yıldız patlamasına verilen addır. Bu parlaklık birkaç hafta veya birkaç ay boyunca devam ettikten sonra söner. Bir süpernova patlamasında çok kısa bir süre içinde Güneş'in 10 milyar yılda yayacağı enerji kadar enerji ortaya çıkar. Hubble uzaydaki ne ilk teleskop ne de sonuncusu olacaktır. Ancak şimdilik astronotlar tarafından ziyaret edilebilen tek teleskoptur. İnsan ve makine arasındaki bu yakın ilişki teleskobun geçmişiyle birleşerek Hubble'ı bir efsane haline getirmektedir. 2010 yılında Hubble'ın yörüngedeki 20. yılı kutlandı.
Hubblecast'a hoş geldiniz. Parlak gökyüzüne olan merakımızın tarihi en eski medeniyetlere kadar uzanmaktadır. Mezopotamyalılar, Antik Yunanlar ve Romalılar gökyüzüyle o kadar ilgilenirlerdi ki Güneş sistemindeki gezegenlere isim bile verdiler. Çok daha sonraları gökyüzüne olan ilgimiz teleskobun icadıyla birlikte iyice arttı ve bu ilgi yeni yüzyılda uzay teleskoplarının keşfine neden oldu. 20. yüzyılın başlarında bilim insanları uzay teleskopları hakkında ciddi bir şekilde düşünmeye başladılar. Alman kökenli bilim insanı, teleskopların babası olarak bilinen Hermann Oberth, 1923 yılında Die Rakete zu den Planetenräumen adlı bir kitap yazdı. Oberth, uzay teleskopları ile ilgili ilk fikirlerine bu kitapta yer vermiştir. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra savunma amacıyla geliştirilen teknolojinin uzay teknolojisinde kullanılabileceği fikri ortaya çıktı. Ve 1946 yılında Amerikalı astronom Lyman Spitzer, uzay teleskobunun avantajlarından bahsettiği bilimsel bir makale yazdı. Bu avantajlardan en önemlisi dünyanın atmosferinin bulanıklaştırıcı etkisinden kurtulmaktır. Spitzer'in hayali 1960'lı yıllarda Hubble'ın ilk adı olan Büyük Uzay Teleskobu formunda gerçekleşti. Bu proje NASA'nın Apollo uzay görevleri ve önceden dünyanın yörüngesine gönderilen küçük gözlem araçlarından sonra gerçekleşmesine normal olarak bakılan başarılardan biriydi. Ancak planlar uzun bir süre boyunca ertelenmek zorunda kaldı. 1970'li yıllar Amerika için çok zor yıllardı ve bu nedenle NASA'nın bütçesi çok kısıtlıydı. Vietnam Savaşı 70'li yılların ortalarına kadar devam etti ve daha da önemlisi petrol krizinin ekonomi üzerindeki etkisi çok büyüktü. Çok başarılı bir bilim insanı ve konuşmacı olan Spitzer, 1970'li yıllarda hayalindeki teleskobu bütün önemli insanlara anlattı. Ancak bütçe sorunları kendisini ve onunla aynı görüşü paylaşanları engellemeye devam ediyordu. Sonunda uluslararası güçleri birleştirme fikri projenin gerçekleşmesini daha mümkün hale getirdi. 1970'li yıllarda Avrupa Uzay Ajansı uzay teleskobu projesine katılarak hem bütçe hem de insan gücü olarak destek verdi. Ayrıca güneşle çalışan gözlem araçlarının en önemli parçası olan güneş hücrelerinin yapımını da sağladı. ESA, teleskobun ilk jenerasyon araçlarından biri olan Faint Object Camera, FOC sistemini yaparak desteğini güçlendirdi. 1983 yılında Büyük Uzay Teleskobu'na büyük astronom Edwin Hubble'ın ismi verildi. Hubble Uzay Teleskobu. Ancak düzgün bir bütçe ve ismi bile olsa projenin gerçekleşmesi o kadar kolay değildi. Aynaları ve uzay aracını inşa eden firmalar bütçenin üzerine çıkıyor ve devamlı olarak yapımı erteliyorlardı. Bu da teleskobun fırlatılma tarihinin devamlı olarak ertelenmesine neden oluyordu. Ancak 1986 yılında her şey sonbaharda yapılacak bir fırlatmaya müsait gibi görünüyordu. Ardından 28 Ocak 1986 yılında Space Shuttle Challenger'ın 7 ekip üyesi fırlatmadan sonra oluşan patlamada trajik bir şekilde hayatını kaybetti.
Şoke edici Challenger felaketinden sonra NASA, 1986 sonbaharından 1988 yılına kadar bütün uzay mekiği operasyonlarını durdurdu. Mekik programının dünyadaki ayağında mühendisler Hubble'ın geçici evi olan steril odada çalışmaya devam ediyorlardı. 1990 yılının güneşli bir Nisan sabahında uzay mekiği Discovery, Hubble'ın tasarımından onlarca yıl sonra dünyanın 600 kilometre üzerindeki yeni evine götürecek olan 5 kişilik ekibi taşıyordu. Kutlamalar, bilim insanlarının teleskobun ana aynasındaki sapmayı fark etmesiyle çok kısa sürdü. Bulanık bir hale şeklinde kendini gösteren görüntülerdeki bozukluğun nedeni ana aynanın şeklindeki 2 mikronluk çok küçük bir hataydı. Bu hatanın büyüklüğü yaklaşık 2 kağıt kalınlığı kadardı. Ancak yine de bu görüntüleri bozmaya yetiyordu. Yorgun bilim insanları, mühendisler ve medyanın olayı abartarak anlatması ve tabii ki halkın ödediği vergilerle yapılıyor olması nedeniyle Hubble çok büyük ve pahalı bir hata olarak görüldü. Ancak her efsanede olduğu gibi Hubble savaşmaya devam etti. Aralık 1993 yılında Hubble'a yapılan ilk servis görevinde sorunlu aynanın şeklindeki bozuk düzeltildi ve bakım planının bir parçası olarak yeni bir parça eklendi. Hubble'a bakım yapmak için giden 7 kişilik ekibin içinde Avrupalı astronot Claude Nicollier de vardı. Astronotlar servis görevlerinde Hubble'ı tasarlayıcılarının hayal ettiği şekle getirmeyi başardılar. Costar paketinde buzdolabı büyüklüğünde düzeltici camlar bulunuyordu. Bu görevde Hubble'a yeni bir parça da takılmıştır. Geniş alan ve gezegensel kamera 2 adlı bu aracın içinde düzeltici optikler ve ultraviyole saptama özellikleri vardı. Hubble bu görevi takip eden 20 yıl içinde evrene bakış açımızı değiştirmiş ve birçok temel bilimsel gerçeği ortaya çıkarmıştır. Hubble Uzay Teleskobu'nun son 24 yıl içinde ortaya çıkardığı bütün bilimsel gerçekleri bu program sayesinde öğrenmiş olacaksınız. Geçen sene astronotlar Hubble teleskobunu 5. kez ziyaret etti. Uzay meraklıları zaman ve dayanıklılık rekorları kıran astronotların dramatik uzay yürüyüşlerini heyecanla izledi. Teleskobun eski Costar paketinde yer alan arızalı camlarını değiştiren astronotlar, uzaydaki en gelişmiş kamera olan Geniş Alan Kamera 3 sistemini ve Cosmic Origin spektrografını yerleştirdiler. Uzaydaki en tanınan teleskop olan Hubble kesinlikle uzayın yıldızıdır.